Herkese selam. Bugün Radolar Grup'la Kıbrıs'a çekime gidiyoruz. Hadi başlayalım. Ve Kıbrıs'tayız. Eşyalarımızı şöyle arka koltuğa atalım o zaman. Arkadaşlar şimdi Esentepe bölgesine geldik. Yanımda Kıbrıs'ın meşhur taksicisi Cumali Usta var.
Merhabalar.
Onunla beraber Emir abi almaya geldik. Amir Hüseyin. Hüseyin abi de göstereceğim size. Biz Hüseyin abiyle 2-3 aydır beraber çalışıyoruz. Videolarda şu ana kadar gösteremedim. Kıbrıs Fatih'i buraları <laughs> fethetti yani. Hatta şöyle göstereyim. Arkada gözüküyor. Şu projelerde kalıyor. Şimdi buradan onu alacağız. Bir şeyler atıştıracağız. Atıştırdıktan sonra da çekimlere başlayacağız. Güzel birkaç proje çekeceğiz bugün. Radolar Grup'la beraber Kıbrıs'a geldik. Radolar Grup Kıbrıs'ta güzel işler yapıyor. Şimdi onların burada çekimlerini gerçekleştireceğiz. Emir abi gelince görüşürüz. Ve Amir Hüseyin, Kıbrıs Fatih'i. <laughs> Abi ne yapıyorsun?
Merhaba.
İyi abi çok şükür, sen ne yapıyorsun?
İyiyim, sağ ol.
YouTube'a koyacağım seni.
Öyle mi?
Evet, Amir Hüseyin'in kaldığı daire. 2 numara İdil. Gelin kalın burada. Gidiyor muyuz abi direkt?
Gidiyoruz.
Tamam, haydi gidelim. Bugün yine çok yakışıklısın bu arada.
Teşekkür ederim, sağ ol.
Yürüyen karizma. Abi Yiğit Portakal'dan mı öğrendin böyle giyinmeyi?
Yiğit çok yakışıklı bir arkadaşımız.
Vay be. Ve Kıbrıs Fatih'i, Radolar Grubun medai iftarı. Emir abiyle kahvaltıya geldik. Bugün Kıbrıs'ın en güzel projelerinden biri olan Maldivler'de çekim yapacağız. Emir abi her zamanki gibi röportajımızı veren. Şimdi arkadaşlar biz bir kahvaltı edelim seriden. Ondan sonra çekimden de birkaç görüntü göstereceğim backstage vari. Kahvaltıdan sonra görüşürüz. Evet, şimdi çekimdeyiz. Evet, hazır mısın? Evet, bir deneme kaydı alıyoruz.
Tamam.
3, 2, 1, kayıt.
اینجا یکی از بهترین پروژه های در حال حاضر قبرسه. دلیلش location فوق‌العاده و معماری خاصش.
Bir tane daha alacağız. Haydi. Bir tekrar daha alıyoruz.
Tamam.
Abla yat hadi ya.
اینجا یکی از بهترین پروژه های در حال حاضر قبرسه. دلیلش location فوق‌العاده و معماری خاصشه.
Heh, yattı yattı yattı. Hazır mısın?
حاضرم.
3, 2, 1, kayıt.
اینجا یکی از بهترین پروژه های در حال حاضر قبرسه. location فوق‌العاده و معماری خاصشه.
Evet.
Tamam. Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Arkadaşlar böyle bir yerdeyiz. Amir Hüseyin'le beraber çekimler devam ediyor. Ve şimdi daireye geldik. İnanılmaz bir daire. 540 bin sterlin. Doğru mudur abi?
Evet, doğru.
540 bin sterlin değerinde bir daire çekeceğiz. Bu daireyi belki mobilyaları 540 bin sterlin etmez ama bu manzara 540 bin sterlin ediyor. Karşında havuz ve deniz. Çok iyi değil mi ya? Şuraya bak. Hatta ve hatta böyle göstereceğim size. Burası Maldive Homes projesinin en prestijli dairelerinden bir tanesi. Hem havuzu hem denizi efsane görüyor. Şimdi Emir abi de dersine çalışıyor. Evet, şimdi geçelim.
Ve şimdi otel odasına geldik. Burada Girne'de Savoy Otel'de kalacağız. Emir abiye birinci katta bir oda verdiler. Bana dördüncü katta bir oda verdiler. Dördüncü kattaki odalar biraz böyle Osmanlı tipi. Yani öyle olduğu söylendi. Birinci kattakinden farkı burada küvet var. Birinci kattakiler duşakabin. Şimdi öğlen saat olduğu için inanılmaz bir sıcak var Girne'de, Kıbrıs'ta. O yüzden 2 saat dinlenme molası veriyoruz. Öğlen sıcağına çekim yapamıyorsunuz zaten. Çok sıcak oluyor. Saat 4.30'a kadar uyuyacağız, dinleneceğiz. Ondan sonra saat 5 gibi buluşup tekrar çekimlerimizi tamamlayacağız. 7-8 gibi. Bu arada saat 9'da Beşiktaş'ın maçı var. Onu da izleyeceğiz. Böyle yarın da devam edeceğiz çekimlere ve yarın gece dönüyoruz. Şimdi gidelim ve biraz dinleyelim. Ve evet arkadaşlar, çekimimizi bitirdik. Muhteşem bir gün batımı var. Emir abiyle beraberiz. Amir Hüseyin, Kıbrıs sefiri, biat edin. Şimdi projeyi çektik. Kamerayla çekimlerimizi gerçekleştirdik. Sosyal medya reklamları tamamlandı. Maldiv projesinin yarın tam gaz devam edeceğiz. Şimdi havuzdan da son kez bir görüntü daha alacağım abi. Ondan sonra gidelim bu arada. Çok güzel gerçekten bir proje. Günü yavaştan noktalayacağız. 9'da Beşiktaş'ın maçı var. Büyük Beşiktaş. Ne düşünüyorsun Beşiktaş hakkında?
Beşiktaş hakkında ben Galatasaraylıyım.
Ve sonunda bugünün çekimlerini bitirdik. Artık yemek vakti. Şimdi Emir abiyle karşılıklı bir romantik bir akşam yemeği yiyeceğiz. O da bir şeyler aldı böyle. Ortaya karışık doldurduk. Sonra da Beşiktaş'ın maçı var. Ona bakacağız biraz. Yarın da çekimlerimize kaldığımız yerden devam edeceğiz. Yemeğimizi yiyelim. Beşiktaş maçında görüşürüz. Arkadaşlar Beşiktaş'ımız 3-1 rövanşında Tirana'yı 2-0 mağlup etti. Şöyle gösterelim. Beşiktaş ağır taştır. Altından kalkamazsın kolay kolay. Şimdi saat de tabii 11-12 oldu. Yavaştan yatalım. 8-9 gibi kahvaltımızı edeceğiz. Onda da tekrar Esentepe bölgesine gideceğiz Girne'den. Bir yarım saat 40 dakika sabah yolumuz olacak. Çok uzun konuşuyorum bazen ya. İnsanlar senin neyini merak edecek? Uyudun mu uyumadın mı gece ona mı bakıyorlar? Nereleri gezdiğine bakıyorlar. Kameraya bakıyorlar. Ne anlatıyorsun? Değişik. Çekimde görüşürüz. Günaydın. Birinci çanta hazır. İkinci çanta da hazır. Üçüncü çanta da hazır. Ve evet, şimdi Maldiv Homes'ta çekimlerimizi bitirdik. Emir abi ve Cumali abi ile Harrington'a gidiyoruz. Orada da birkaç çekimimiz var. Harrington'da örnek daireyi çekeceğiz. Sonra Bahama'ya gideceğiz. Bahama Homes diye bir proje var. Maldiv Homes'un yine projesi. Bahama'ya geçeceğiz. Aslında birazcık bir şeyler göstermek istiyordum kamera olarak ama biraz hızlı hareket etmemiz gerektiği için kamerayı bir yere sabitleyemiyorum hemen o anda. Ama neyse, şimdi Harrington artı Bahama'da bir şeyler göstermeye çalışacağım. Hatta şöyle Maldiv'de çektiğim çekimi kamera görüntüsünü göstereyim. Sibel hoş geldin. Kıbrıs'ın en güzel restoranı.
Californian Restaurant,
Kıbrıs'ın en turistik yeri.
Kapalı Maraş,
Kıbrıs'ın en güzel manzarası.
Balabayız,
Kıbrıs'ta en yaşanacak yer.
Esentepe ve Alsancak,
Kıbrıs'ın en meşhur yemeği.
Makarna Bolli ve fırında kebap.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Şimdi normalde kamera şöyle gördüğünüz gibi lens var. Lensin önüne filtreyi koymazsan öğlen saatlerinde patlıyor görüntü. O yüzden şöyle filtre taktım. ND filtre 52 milim. Bu sayede az önce izlediğiniz görüntüyü shutter speed 100 iken gayet patlamadığı bir seviyedeyiz. Şimdi diğer projede görüşürüz.
Şimdi Carrington projesine geldik. Bayağı güzel bir proje. Burada da çekimlerimizi, dış çekimleri tamamladık. Örnek daire kaldı. Örnek daire şunlardan bir tanesi. Örnek dairelerden birini çektikten sonra Carrington'dan Bahama projesine geçeceğiz. Bayağı güzel. Havuzu da çok gösteremiyorum. Havuzda yüzenler var. Gerçekten inanılmaz bir manzara. Hatta şöyle göstereyim. İnanılmaz bir sonsuzluk havuzu. Evler burada. Güzel gerçekten ya. Şöyle güzel bir proje. Kıbrıs Esentepe bölgesindeyiz hala. Şu yan arsayı bana verseler ben buraya güzel bir proje yaparım aslında. Tam burası uygun. Bak şurada da havuzlar var. Deniz inanılmaz güzel. Gözüküyor mu bilmiyorum ama şuralar falan turkuaz renginde. Böyle bir proje. Şimdi bunu çektik. Bunlardan bir örnek daire olabilir. Şimdi çekeceğiz ve gideceğiz. Çok da şüphelendirmeyelim insanları. Görüşürüz orada. Şimdi geldik Bahama projesine. Bahama projesi şu an yapılıyor. Çok yeni. Maldives Homes projesi vardı ya size gösterdiğim. Onun yeni projesi arkadaşlar. 2025 yılında teslim olacak diye biliyorum. 2025 ya da 2026. Şimdi tabi buranın before after'ını gösteriyoruz. 35 milimi taktık. Yine filtremiz takılı. Burada şimdi diyoruz ki proje tam gaz bitiyor. Şu an alırsanız bu projeden daire bir yıl sonra inanılmaz ikiye katlayacak paralar falan filan diye tanıtım yapılıyor Radolar Grup tarafından. Ben de onu çekiyorum. Sonra Reels olarak teslim edeceğim Serdar abilere. Şimdilik böyle. Bakalım çekelim, devam edelim. İnanılmaz bir sıcak var. Arabada bizi bekliyor. Şu an klima açık. Klimayı kapattığın an arabanın içi yanıyor. Şu an 40 derece Kıbrıs. Durulmuyor. Mahvolmuş durumdayız. Hemen buradan Alsancak bölgesine gideceğiz. Alsancak'ta ileride 20-30 dakika buraya herhalde. Alsancak'ta görüşürüz. Ve gidiyoruz. Artık çekimleri bitirdik. Emir abiyle beraber. Acayip bir kalabalık var. Şurada gelen yolcu var. Herkes misafirlerini bekliyor. Lüks oteller müşterilerini bekliyor. Onları şey yapıyorlar orada. O yüzden bir kalabalık var. Biz şimdi giden yolcuya geldik. Bugün çok güzel geçti abi. Her şey için teşekkürler. Şimdi geçeceğiz şeyden. 100 lira borcu var bana Emir abinin. Şimdi onu halledeceğiz. Oo, çok güzel. Soğuk ve serin. Neyse şimdi X-ray'den geçelim. Artık videonun sonuna doğru geliyoruz. Buraya kadar izleyenler abone olsun, yorum yapsın, bir şeyler yapsın abi. Destek olsun. 1000 abone olmamız lazım artık. Hala 1000 abone değiliz. Görüşürüz. Ve havaalanındayız. Artık dönüyoruz. Uçak 1 saat rötar yedi. 00.30'da olan uçak 01.30'da kalkacak. Uçağın kalkmasına 40 dakika var. İnsanlar sıraya girdiler. Burada sıra oluştu. Bizim uçakta 303. Artık dönüyoruz. Buraya kadar izlediyseniz video like atmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Didim, Göcek, Dubai, Kıbrıs İnşallah devamı gelir. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Miraç'ın deyişiyle peace.